Arkadaşlar, yeni salonumuzdan hepinize merhabalar.
Merhaba.
Tekrar burada buluştuk. Bildiğiniz gibi zaten bu şu ana kadar çektiğimiz çoğu videoda duvarlar maviydi. İğrenç bir ışık vardı. <laughs> Şimdi yepyeni farklı bir yerdeyiz. Burada buluştuk. Sizlere şu anda belli başlı açıklamalar yapacağız. Berk Hoca belli başlı açıklamalar yapacak. Yeni salonumuz hakkındaki düzen. Aslında bu video biraz daha buraya gelen öğrencilerimiz hakkında, onları biraz daha ilgilendirecek ama sizler Antalya'dan yazan arkadaşlar falan var. Onları yorumlarda görüyoruz.
Evet.
Türkiye'nin hakikaten ben de şaşırıyorum yani. Türkiye'nin dört bir kenarından yazan
Onlara çok teşekkür ediyoruz.
yani onlara desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Burada şubeniz var mı? İşte ben de sizin yanınızda antrenman yapmak istiyorum gibi.
Sürekli Instagram hesabımıza sağ olsunlar yazıyorlar. Sanırım buradaki o sıcak ortamı ve eğitimin kalitesini görüyorlar. Ve bizim de hani ciddi bakışımızı spora, işimize ciddi bakışımızı görüyorlar ve sürekli olarak işte örnek veriyorum Esenyurt'ta şubeniz var mı?
Tabii.
İşte ne bileyim karşıda Zeytinburnu'nda şubeniz var mı gibisinden sürekli sorular soruyorlar.
Yani bunlar bizi çok motive ediyor açıkçası.
Vardır demek kesinlikle.
Çok seviniyoruz. Yani burada antrenör kısmıyla ilgilenen kişi zaten Berk Hoca. Ben biraz daha kamera arkasındayım ama emin olun o yorumları gördüğüm zaman da diyorum ki bir şeyleri sizlere aktarmayı başarmışım bu kamerayla veya Berk Hoca sizlere bir şeyleri anlatabilmiş.
Tabii ki.
Yani biz bunları okudukça çok mutlu oluyoruz.
Ya bu bir ekip işi bir de sonuçta.
Tabii biz bu yola zaten yaklaşık bir sene önce baş koyduk. Çok da mutluyuz, çok da memnunuz. Birçok parayla kıyaslanamayacak kadar sağlam değerler alıyoruz. İnsanlar, özellikle Berk Hoca'nın öğrencileri evlerine gittikleri zaman annelerine, babalarına, yani velilerimize dersim çok eğlenceli geçti. Berk Hoca bu dersin sonunda bize oyun oynattı. İşte uzun bir süre sonra böyle kendimizi iyi bir yerde bulduk gibi. Berk Hoca da ne yaptı? Böyle bir salon açtı. Tabii ki diğer salonda da çok biz bizeydik. Her şey süperdi. Hiçbir problem yoktu. Ama burada biraz daha burası bizim oldu. Yani burası %100 olarak tamamen böyle biraz daha bizim oldu yani diğer salona nazaran. Öğrenciler burada kendilerini daha da bir ev ortamında hissediyorlar. Ve bu ne demek? Kamera karşısında internet platformuna paylaştığımız videolarda daha rahat, daha kendimizi kendimiz gibi hissederek çektiğimiz videolar oluyor. Bu yüzden de böyle bir atılım yaptı kendisi. Ben de tabii askerdeydim bu süreçte. Çok üzgünüm ki daha erken dönemedim. Bu süreçte yani zor kısımları kendisi bir şekilde yaptı. Ama sıkıntı yok. Bundan sonrasında da zaten yine doğru bir ekip çalışmasıyla, doğru paslaşmalarla devam ediyoruz.
Tabii ki.
Şimdi ben Berk Hoca'ya mikrofonu vermek istiyorum. Yani kendisini bu yeni salon hakkında ve öğrencilerinin bu salon hakkındaki düşünceleri, bundan sonraki aşamalarda sadece bir salon açıp yani bu kadar mıydı, bunun devamı nasıl olacak gibi soruları, cevaplarını dinleyeceğiz. Bunları da sizlere bu video aracılığıyla, YouTube kanalımız aracılığıyla iletmiş olacağız.
Evet, Ali çok güzel konuştu tabii ki. Ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi Instagram hesabımıza ve bize YouTube'dan ulaşan arkadaşlarımız var. Sürekli yazıyorlar. Yani işte örnek veriyorum, Esenyurt'ta salonunuz var mı? Zeytinburnu'nda salonunuz var mı? Antalya'da yeriniz var mı gibi. Yani onlara çok teşekkür ediyoruz tabii ki. Bizi takip ediyorlar ve oradaki antrenmanın içeriğini görüyorlar. Oradaki antrenmanın ne kadar ciddi yapıldığını ya da ne kadar hissederek verildiğini, emeğin olduğunu görüyorlar ve muhtemelen bu yüzden de bizden eğitim almak için işte şubeniz var mı gibisinden sorular soruyorlar.
Evet.
Bu bizi gerçekten çok motive ediyor. Yeni videolarda YouTube kanalımızda olacak.
Aynen.
Biz de heyecanla bekliyoruz. Onun çalışmalarını yapıyoruz. Ali sağ olsun sabah akşam proje düşünüyor. Biz de aynı şekilde. Yani ikimiz oturup kafa kafaya verip sizlere ne kadar faydalı olabiliriz ve sıkılmayacağınız şekilde faydalı olabilecek neler izletebiliriz diye çalışıyoruz açıkçası. Şuraya gelelim. Yeni salonu açtık. Allah'a şükürler olsun ve antrenmanlar başladı ve bomba gibi başladı. Bu yüzden çok mutluyuz. Öğrencilerimiz istikrarlı olarak antrenmanlara devam ediyorlar ve onların gelişimlerini görmek her geçen gün bizi motive ediyor. İstiyoruz ki daha çok çocuğa ulaşalım, daha çok insana spor yaptırabilelim. Aslında tekvandoyu değil sadece sporu bir çocuğa aşılamayı istiyoruz. Yani amacımız bu. Ne kadar çok çocuk spor yaparsa geleceğimiz o kadar sağlam olacaktır diye düşünüyorum. Hem beynen hem bedenen. O yüzden amacımız aslında bu. Ali de bu konuda bize sağ olsun işin mutfak kısmında mı diyelim, yani arka kameranın arka planında çok yardımcı oluyor. Yeni salon açma durumu bu pandemi sürecinde tabii ki çok zorluydu bizim için. Ama bunu yapmamız gerekiyordu. Daha rahat, Ali'nin de söylediği gibi tamamıyla bizim yönettiğimiz diyelim ya da tamamıyla bize ait olan salona geçmiş olduk. Pandemi döneminde şu an bizim için muhteşem, bizi mutlu eden, bizi evimizde gibi hissettiren, küçük ama gerçekten bize mutluluk veren bir salondayız. Çocuklar inanın buradan antrenmandan sonra gitmek istemiyorlar. Kibar bir dille onları kovarak gönderiyorum. <laughs> Yani <laughs> ve bir sonraki antrenman başlaması gerekiyor. Diyorum ki işte aileniz bekliyor, bak geç kalacaksınız falan. Buradaki ortamı çok seviyorlar ve bu bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Yani burası bir hani belediyelerin sosyal alanları vardır ya, sosyal tesisleri.
Evet, sosyal tesisler.
Öyle bir şey, öyle bir yer haline geldi. İşte burada tabii ki bir önceki salonumuzda yapıyorduk. İşte burada da yeni yeni oturttukça işlerimizi başlatacağız. Satranç oynuyoruz, kitap okuma saatleri yapıyoruz. Yani burada gerçekten salonun boş zamanlarını, yani antrenman olmadığı saatleri de Bu şekilde değerlendirmek istiyoruz. Yani tamamen bir insanın yetişmesi için lazım olan her şeyi bir çocuğa vermek istiyoruz. Bu ufak yaştan olsun ki ileride kendini geliştirmiş, zihnini geliştirmiş, haksızlığı ayırt edebilen, doğruyu yanlış ayırt edebilen, kendini savunabilen, özgüvene sahip çocuklar yetişsin. Kendilerini güzel ifade edebilsinler. Yapmak istediği mesleği kendisi seçsin. Birisinin ona dayatmasıyla o mesleğe geçmesin. Yaşı küçük ama aklı büyük çocuklar yetiştirmek istiyoruz. Dediğim gibi Ali biz burada sadece tekvando değil. Yani bizim branşımız tekvando, gönül verdiğimiz iş tekvando ama buraya her gelen çocuk tekvandoda şampiyon, tekvandoda başarılı olacak diye bir şey yok. Zaten öyle bir istatistik yok. Her spora başlayan şampiyon olamaz.
Bu süreçte bizi takipte kalın. Bu YouTube mecrasında biz de sizin gibi birçok şeyin farkındayız. Vakit sizin en kıymetli sermayenizdir ve biz bu vakti sizden çalamayız. Ama bu vakit karşılığında sizlere bir şeyler katma çabamızdır. Bir tekmenin doğru tekniğini, farklı yaparsanız kendinizi sakatlayabilme riskinizi, bunları zaten sizlere anlatıyor. Dediğim gibi yani yorumları gerçekten görüyoruz. Yani bu biraz klişe olacak ama gerçekten de yorumları okuyoruz. Çünkü bizi heyecanlandırıyor aslında. Çünkü genel olarak bizim kitlemiz biraz daha spora merakı olan küçük yaş kitlesi ve aileler oluyor. Yani veliler, anneler, babalar bizleri izliyor. O yüzden onlara da saygıda bir kusur etmeden kendi istediklerini, merak ettiklerini cevaplayacak nitelikte videolar, açıklamalar hazırlamaya çalışıyoruz. Kafanızdaki soru işaretlerini bir şekilde gideriyoruzdur. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu yeni salonda yeni çekeceğimiz videolar, yeni ders videolarını takipte kalırsınız. Veliler de kendi zaten burada bizim öğrencilerimizin velileri de bizi buradan takip ediyor. Oradaki tanıdıklarımıza, bütün velilerimize de buradan selamlarımı, saygılarımı yolluyorum. Kendileri de açıkçası bu korona gündeminde, pandemi gündeminde salona gelip, eskiden sonuçta salona gelip çocuğunu izleyebilirlerdi. Çocuklarını, öğrencilerimizi izleyebilirlerdi. Şu anda maalesef böyle bir ayrışmaya girdik. Yani maskesiz gelemiyorlar. Ya hatta hiç gelemiyorlar. Kapının önünde bekliyorlar çocuklarını almak için falan. Yani biz de bu videolar bizim öğrencilerimizin velilerinin de bir yerde aslında içlerini rahatlatıyor. Çocuklar kendilerini attıkları tekmeleri izleyip bir sonraki videoda daha iyi tekme atmak için kendisini bu videolarla kıyaslıyorlar. Yani açıkçası şu çektiğimiz, hazırladığımız videoların yani sizin farkında olmadığınız birçok faydası var. Ve biz de bunların hepsini analizini yaptığımız için bu işin peşini bırakmayacağız. Burada herkes kazançlı. Öğrenci de, veli de, biz de. En büyük zaten kazanç da burada mutluluk. Mutluluk paylaşıyoruz. İnsanların motivesini, motivasyonunu, kendisine olan gelişimini yorumlarda görüyoruz. Veya kendisini orada görüyor, seviniyor, salona mutlu geliyor. Yani bir de bu çalışmaların başında da böyle yepyeni bir salon, Samimi, yeterli büyüklükte, sıcak, aynı bir ev misali bir salona taşınmamız da öğrencileri daha da ben görüyorum mesela. Yani gerçekten de bunu yeni buraya geçtiğim için söylemiyorum. İşte geleli benim 20-30 gün oldu. Çekimlere geliyorum. Öğrencileri çekiyorum. Ya beni görünce eskiden böyle biraz daha utanarak tekme atan çocuk. Ben çünkü kameraman olarak geziyorum aralarında. Beni görünce biraz daha utanarak tekme atan çocuk. Bir baktım beni Ali abi geliyor diyor kendi kafasında. Bir tekmeler atıyor. Yani kırmızı kuşak, sarı kuşak fark etmeksizin. Yani inanamadım yani. Onlara da böyle bir motive sağlamışız. Bunun da farkında olmadan yaptık. Yani biz Berk Hoca ile bu işin başına konuşurken bunu düşünmemiştik yani. Bu aklımıza gelmemişti. Çocuklar hakikaten kamerayı görünce daha sağlam. Tabii burada da bu bilinci kendilerine zaten Berk Hoca aşılıyor. Burada bir kör cahillikle, artistik yapma niyetiyle yanlış sakat hareketlerde yapmıyorlar. Zaten bunların da önüne geçiyoruz. Ama her anlamda herkese fayda sağlıyor. Benim sözüm bu kadardı. Ben izlediğiniz için kendi adıma teşekkür ederim. Şunun ticaretini yapmak da çok komik. <laughs> Mikrofonu uzatıyorum.
Aralarda gülüyoruz, Ali çok komik. Şimdi velilerimize de tabii ki bu süreçte yani gerçekten isim vermeyeyim. Şimdi isim verirsem birisinin ismini vermezsem ayıp olur. Onlara çok teşekkür ediyorum. Salonumuzun ayakta durmasının sebebi o velilerimizin bir şekilde benim çocuğumun spora devam etmesi gerekli diye düşünmesi ve gerçekten bizi de düşünmeleri. Bana özel olarak da arıyorlar, yazıyorlar. Hocam herhangi bir şeye ihtiyacınız var mı? Bir şey lazım mı? Her türlü işte maddi manevi yanınızdayız gibisinden çok mesaj aldım. Onlara buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum. Onlar bizim için çok değerliler. Evlatları bize emanet. Biz burada hocayız vesaire ama aynı zamanda ben onların çocuklarının aynı zamanda abileriyim. Hayatım boyunca yani bu işe devam ettiğim sürece etmesem de etsem de tabii ki her zaman yaşamım boyunca bütün çocuklarımıza elimden gelen desteği göstermeyi gerçekten kendimi adadım yani. O yüzden burada velilerimize çok teşekkür ediyorum. O attıkları mesajlar beni salonu böyle temizlerken, salonun tatamilerini bir bir dizerken ya da ya burayı nasıl yapacağız, burada nasıl olacak diye düşünürken attıkları mesajlar, bizi yolda gördüklerinde söyledikleri sözler bizi motive etti. Tekrardan bu yani salonu açarken ne kadar yorulduysak bir o kadar da kendimize geldik bu mesajlarla. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar.
Yani ben gerçekten tebrik ederim. Network demek ne kadar doğru olur. Biraz daha business kalıyor bu sözcük ama ya bu network'ü kurmak çok büyük bir başarı. Bu insanlarla olan, velilerle olan bu samimiyeti yakalamak, Gerçekten çok önemli. Tabii buradaki en büyük etkenlerden biri muhit olabilir. Ataşehir'deki samimiyet olabilir. Karşılıklı olarak hoca veli arasındaki samimiyet olabilir. Yani ben çok şaşırıyorum. Yani bunları çok konuşamadık çünkü. Dinliyorum şimdi sizle beraber ilk defa.
Evet.
Yani öyle bir veli düşünün ki çocuğumu götüreceğim salon diye değil de Berk Hoca'nın salonuna katkım olsun diye tatamileri dizilmesine takmış.
Tabii.
Kafaya bunu dert edinmiş mesela. Bu ya gerçekten siz ne kadar anlayabilirsiniz işletmeci olmadan ama ya bu çok kıymetli bir şey.
Bu
Yani bu harika bir şey.
çok güzel bir şey yani.
Yani bunu başka bir insan da şu şekilde düşünebilir. Ya hadi Berk Hoca salonu bitirsin de çocuğumuz evde çok azıttı. Geçsin artık antrenmanlara başlasın.
Tabii ki.
Biz de kurtulalım, nefes alalım değil.
Ya evet.
Berk Hoca'nın işleri daha yolunda gitsin. Tatamileri daha biz düzgün seçelim. Şu olsun bu olsun destek olalım. Yani burayı gerçekten de onlara bir ev misali tabiri caizse bellemişiz yani hocam. Şimdi veli bunu bu şekilde bakıyor yani.
Tabii ki. Ya şöyle veli, yani şimdi şöyle bir durum var. Güven söz konusu Ali burada.
Evet.
Yani güven çok önemli bir şey. Hayatta şu an sağlıktan sonra en değerli olan şey güven. İnsanlar birbirine asla güvenemez oldu. Ve şu zamanda insanlar buraya kız çocuklarını, erkek çocuklarını emanet ediyorlar bize. Bırakıyorlar ve gidiyorlar. Yani tabii ki bize tamamen güvendikleri için, zamanında o güveni sağladığımız için sağ olsunlar, biz de onları asla yarı yolda bırakmadık. Bırakmamak için zaten bu salonu açtık. Onlar da bizi hep yanımızda bulundular. Onlara yani ne kadar teşekkür etsem azdır. Biz de onların evlatlarına kendi evladımız gibi, kendi kardeşimiz gibi değer verdiğimiz için bu uzunca yolu beraber yürümek istiyoruz ve aramıza yeni katılan olacak çocuklarımız, kardeşlerimizi de bekliyoruz. Çünkü bu bir nesil yani. Birileri büyüyor, yeni gelenler oluyor. Onlar büyüyor, yeni gelenler oluyor. Şimdi şu an en büyük öğrencilerimin ilk hallerini hatırlıyorum. İlk salona giriş hallerini ya da ilk tanıştığımız hallerini. Genç bir antrenör olmama rağmen ya şaşırıyorum yani hani nasıl bu kadar büyüdüler gibi. Ve hepsi elimde büyüdü. Onlar benim için çok değerli, çok kıymetli. Tabii ki bu süreçte gelemeyen öğrencilerimiz de var. Onlar da canını sıkmasınlar. Onlar da inşallah tamamen bu süreçten kurtulduktan sonra, pandemiden kurtulduktan sonra salona başlayacaklardır. Daha buraya değil, mutlaka bir spora gitsinler, spor yapsınlar. Yine ufak bir şey söyleyeceğim velilere. Bizi tanıyan velilerimiz zaten bir problemimiz yok. Bizi biliyorlar sağ olsunlar ama dışarıdan bizi izleyen, ilk defa izleyen birileri olabilir ya da uzun süredir takip ediyor olabilir ama çocuğunu bize getirmemiş olabilir. Sadece takip ediyor olabilir.
Herhangi bir spor salonuna göndereceksiniz çocuklarınızı. Bu yaşı kaç olursa olsun 5, 15, yani 17, 18 fark etmez. Lütfen ilk önce siz kendiniz bir gidin. Antrenörüyle görüşün. Nasıl bir ortama gelecek bir bakın. Çocuklarınızı güvenilir yerlere götürün. Ve takip edin. Yani birazcık profesyonellik isteyin. Para verip gönderdiğiniz yerde profesyonellik olsun. Ben bakıyorum bazı salonlardan gelenler oluyor. Örnek veriyorum tamamen. İşte diyor ki hocam beyaz, sarı, yeşil, mavi, kırmızı, kırmızı, siyah, siyah bütün kuşaklar bir arada antrenman yapıyor diyor. Şimdi böyle bir sistem maalesef ki yok. Böyle yerlere çocuklarınızı göndermeyin. 5 yaşındaki de yemin ediyorum bak ben kaç tane insandan bunu duydum ve şok oldum.
Ben bunu şimdi senden ilk defa duyuyorum hocam. Ben bunu ilk defa duydum yani.
7 yaşındaki çocukla 13 yaşındaki çocuk ya da 15 yaşındaki çocuk aynı antrenmanda. Bunu yapmayın. Yani böyle yerlere göndermeyin. Nasıl hani diyorum ki veliye mesela siz bunu görmediniz mi? Hani aynı antrenmanda. Evet hocam gördük ama sistem öyleymiş. Ya sistemin öyle olduğu bir durum yok.
Öyle bir sistem yok.
Birinci sınıf çocuğuyla 5. sınıf çocuk aynı sınıfta aynı dersleri görebilir mi? Bizim gösterdiğimiz şey şöyle bir şey olabilir. Yani örnek veriyorum bugün 5 yaşındaki çocuk da tekvandoya başlasa aynı tekmeyi öğrenecek. 20 yaşındaki de başlasa tekvandoya aynı şeyi öğrenecek. Bu başka bir şey. Bu olabilir ama aynı grupta olamaz. Bir şey paylaşamaz çünkü. Paylaşamaz ve idrak edemez. Her zaman tutamaz.
En basitinden hocam 50 tutamaz yani. Yani 20 yaşındaki kıza 50 tutamaz mı?
Her zaman çocuk kendi yaşıtlarının olmasını ister grupta. Ama şu şöyle anlaşılmasın. Bir grupta örnek veriyorum 13 yaşındakiler olacak. Bir grupta 15 yaşındakiler. Hayır. Tabii ki 2-3 yaş farklılıklar olacak. Ama bu farklılık 7 yaş, 8 yaş, 10 yaşa çıkamaz. Bazı kulüplerde böyle şeyler yapılıyormuş. Bunu asla böyle yerlere çocuklarınızı göndermeyin. Ve tekrar söylüyorum. Lütfen çocuklarınızı güvenilir yerlere gönderin. Güvenilir salonlara gönderin. İlk önce siz gidin, bakın, hocayla görüşün. Gerekirse bir antrenman izleyin. Emanet edeceksiniz de o şekilde edin. Bütün buradan öğrencilerime pandemi sürecinde yanımızda bulunan velilerimize, onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu videoyu izlerler ve teşekkürümü alırlar.
Ben de teşekkür ederim arkadaşlar.
O zaman görüşürüz.
El sallıyoruz. Görüşmek üzere.